Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizinle birlikte Discord bot kodlamanın 4. bölümündeyiz. Sizlerle birlikte şimdi her sunucu özel bir config ayarlayacağız. Tabi bunun için de MongoDB ihtiyacımız olacak. Çünkü CroxDB bunu çok desteklemiyor derken tam bir şekilde yapamadım. Bayağı bir uğraştım. Ben bir yeni altyapı açtım. İsterseniz siz de açabilirsiniz. İlk önce MongoDB buradan indirmeniz lazım. Bir de MongoDB Compass indirmeniz lazım. Ardından buraya gelip ilk başta başlayalım hemen. Buradan bir yeni dosya oluşturuyoruz. DB diye database'imiz olacak. Sonra buraya geliyoruz. New file diyelim. Buraya ayarlar.js yazalım. Sonra Mongoose'umuzu belirtelim. Pardon. Hop, hemen require diyelim. Mongoose olsun ve ardından aşağı inelim. Const diyelim. Config diyelim. Ardından mongoose nokta new schema mıydı? Da şemaydı aynen, sanırsam böyleydi. Böyle aşağı iniyoruz ve sonra da şunu da konduralım hemen. Module nokta export diyelim. Mongoose nokta model ayarlar diyelim. Bir tane de şey de koyup şey diyoruz. Config sanırım oldu. Tamamdır, hemen burada başlayalım. Nasıl şey yapacağımıza. Const config dedik. İlk önce ID, guild ID'mizi belirtelim. Açalım burayı. Buraya type string required lazım mı? Evet, her zaman lazım. Bir de unique koyuyorduk eğer lazım olanlara, default değilse bunda true koyuyoruz. Ardından diğer ayarımıza geçelim. Prefix diyelim. Type string Require true ve default'a prefiximizi girelim. Ardından otorol özelliklerini de ekleyeceğim. Otorol diyelim. Pardon. True diyelim ve default yapalım. Burayı da channel, pardon, role ID yapalım. Hemen buraya otorol kanal diye bir şey açalım. Type string, require true, default'ta channel ID olacak. Ve ardından en son da komutlar diyelim. Type array true, default ise default'a gerek yok diyor. Unique'ye koyacağız burada. Zaten direkt şöyle dönüyor. Hemen göstereyim. Şöyle dönüyor bize zaten. Bizim istediğimiz de o. Tamamdır. Burası oldu. Şimdi hemen şurayı bir dakika bir kapatayım. Hemen bir şey kontrol etmem lazım. Tamamdır. Kodu aldım. Burada bunu yapıştım. Buraya istediğiniz şey yapabilirsiniz. Tamamdır. Burayı da kaydettiğimize göre ne yapabiliriz? Heh. Şimdi mesaj eventimizde bir iki düzenlemeler olacak. Bu arada botu çalıştırabiliriz. Dev diyelim. Bir hata verecek mi? Mongoose not defined dedi. Heh, hemen belirteyim onu da. Tamamdır. Hemen Mongoose'u indirelim. Npm i mongoose. Pardon, yanlış yazdım. Biraz yanlış yazmalarım fazla benim.
Tamamdır. Deneme bot giriş yaptı. Burada burayı şey yapmayı unutmayın, zaten açıklamada da vereceğim bu kodu. Şimdi hemen ilk önce pardon. Bir tane event yapmamız lazım. Guild create event'i. Her sunucuya katıldığında yeni bir şey oluşturacak. Bunu da ayarlayalım. Yani aşağı inelim. Tamam, guild create oldu. Event gelelim. Const ayarlar diyelim. Şuradan db ve ayarlar yazalım. Bunu da şuraya koyalım. Ardından buraya gelelim. Hemen try açalım. Her ihtimale karşılık. Şunu açalım ki kod emin ellerde olsun. Herhangi bir hatada. Şimdi diyoruz ki const diyelim, config await diyelim, ayarlar nokta create ve guild id'yi guild nokta id'ye eşitleyelim. Tamamdır. Bakayım bir dakika. Herhangi bir hata var mı diye kontrol ediyorum. Tabi durun, şu an edemiyorum. Biraz bekleteceğim hemen. Tamamdır. Şimdi bir de şey yapalım hemen. Console log diyelim. Botun katıldığı sunucu guild.name guild.id diyelim ve bakalım, bir dakika kontrol edelim diye. Tamamdır. Yazalım ve kaydedelim. Botu sunucudan atmam lazım.
Bir dakika. Hemen ID'yi yeniden almam lazım. Bunları hemen yapayım. Hop, deneme bot ID'yi aldım. Botu davet ediyorum. Bu arada arkadaşlar, MongoDB Compass'ı indirin ki şeyleri kontrol edebilelim. MongoDB Compass ve şey. Bu arada glitch için internetten olan bir database'e bağlanmamız lazım. Bunu da unutmayın. İnternetten araştırırsanız hemen bulabilirsiniz. O şekilde devam edersiniz siz. Tamamdır. Bakalım. Botun katıldığı sunucu sağ as guild name veri tabanına kaydedildi diyor. Hemen bağlanalım. Bakın, test geldi. Ayarlar var. Girelim. Bakın arkadaşlar. Yaptığımız şeyler gelmiş. Guild ID olarak gelmiş. Type array gelmiş. Role ID. Burada ayarladıklarımızın hepsi bakın gelmiş arkadaşlar. Şimdi hemen botun mesajlarımıza cevap verebilmesi için bir iki ayar yapmamız lazım. Ayarlar diyelim. Hemen şunları yazdıralım, kaydedelim ve const diyelim, const ayar diyelim. Burada bir dakika. Şunları da silelim ki kod fazlalığı yapmasın. Tamamdır, buraya yeniden geldik. Const ayar diyelim ve ayarlar, pardon, await yapacağız. Çünkü beklemesi lazım bir. Ayarlar nokta find one. Buradan bunu bulmasını isteyelim. Ardından const prefix deyin. Ayar nokta get diyelim ve prefix yazalım. Şimdi buradakileri hemen normal prefix olarak değiştirelim.
Bot giriş yaptı. Tamamdır. Bakın oldu. Hemen buradan girelim. Değiştirelim bunu. Update yapalım. Test. Bakın her şekilde her zaman stabil ve artık bağlantımız var database ile. Şimdi hemen prefix'i değiştirme komutu yapalım. Bir tane komut yaratalım. Prefix mod hemen oluşturdu. Şu şeyi kapatabiliriz. Hemen ne yazıyoruz? Const ayarlar. Bunları yazalım. Buraya hemen bir tane alias eklemek istiyorum. Prefix ayarlı olsun. Hemen const ayar diyelim. Async ekledim. Await ayarlar nokta find one build id. Pardon, prefix'e gerek olmayabilir şu anda. Şimdi hemen şey yapabiliriz. Const cevap diyelim. Pardon, const prefix dememiz lazım. Adı neydi onun? Heh. Args nokta slice 0 nokta join, şöyle yapalım. Tamamdır. Bu arada bu ayara ihtiyacımız olmayabilir. Ben bunu sileyim. Şimdi hemen yazalım. If prefix diyelim. Eğer prefix varsa, pardon ya, ilk önce bir dakika. Message diyelim. Message nokta mem nokta. Eğer yoksa diyelim.
Yetersiz yetki olsun. Ve ardından if şuraya else yazalım bir. Tamamdır. Şunları şimdiden yapalım ki gece hata mesajlarını yapalım. En kolayları onlar. Tamamdır. Şimdi buraya hemen eğer prefix varsa diyelim. Const güncelle await ayarlar nokta find one and update diyelim. Build ID ve prefix'i updatelesin. Ardından new true diyelim. Bakayım başka bir şey var mı? Return şunu da yapalım ki emin olalım. Bir hata meydana geldi diyelim. Burası niye böyle? Pardon ya, buraya yazmam gerek. Mesaj nokta channel nokta send diyelim. Prefix olarak ayarlandı. Kaydedelim. Bakalım bir hata geliyor mu? Gelmiyor. Yazalım. Prefix, bir prefix gir. Prefix Tamamdır. Hemen database'i kontrol edelim. Yenileyelim. Bakın geldi. Başarıyla çalışıyor artık. Prefix diyelim. Prefix kopyalayalım. Bakın her türlü çalışıyor. Prefix diyelim. Tamamdır. Çalışıyor her şekilde database'den veriyi gönderebiliyoruz. Evet, bugünlük hepsi bu kadardı arkadaşlar. Diğer derslerimizde artık otorol, sayaç gibi komutlara artık geçebileceğiz. Size bu derste MongoDB ile bağlantıyı gösterdim. Daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız bir like'ınızı atmayı unutmayın. Bir de artık bir abone olursunuz. 47 abonede kalmışız. 50 abone olalım. Bugünlük hepsi bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.